Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün ne yapıyoruz?
Pijamaskelilerin güçlerini tanıtıyoruz.
Tanıt bakalım ne güçleri varmış pijamaskelilerin.
İlk baykuş kızdan başlayayım.
Tamam, baykuş kız. Ne yapıyor baykuş kız?
Uçabiliyor.
Başka?
Kanat rüzgarı.
Kanat rüzgarı. Süper bir rüzgar gücü var galiba.
Evet ve baykuş kızın görme gücü var. Böyle gözleri daha iyi görebiliyor.
Süper görüş gücü.
Hı?
Tamam. Baykuş kızın bu kadar mı?
Hı.
Evet. Bakalım diğerlerinin ne varmış? Yo, yanına koyabilirsin. O ne?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk ne yapıyor?
Kedi çocuğun süper kedi hızı ve kedi kulak duyma gücü var.
Bunlar süper kahraman tabii. Süper hızı varmış kedi çocuğun. Ve kulakları duyuyor.
Ve kedi sıçrayış gücü.
Ha, bir de kedi sıçrayış gücü. Süper duyma gücü, kedi sıçrayış gücü.
Kedi hızı gücü.
Kedi hızı gücü. Bir de bunun ne var? Şimşek mi var yanlarında? Ne var? Böyle çizgiler var.
Ona ya bir şeye yakalayabiliyor.
Kedi çizgileriyle kötüleri yakalıyor yani.
Hı.
Tamam. Öteki karakterimiz neymiş bakalım?
Kertenkele.
Süper kahramanımız Kertenkele. Bunun ne güçleri var?
Kamuflajlı kertenkele.
Kamuflajlı kertenkele.
Evet.
Ne yapıyor kamuflajlı olunca?
Görünmez oluyor.
Kamuflaja girince görünmez oluyor. Evet. Başka ne gücü var?
Yapışkan.
Yapışkan kertenkele. Evet, bunu seyrettiydim ben. O zaman yapışarak tırmanabiliyor değil mi?
Evet.
Başka gücü var mı?
Başka.
Bir de kas gücü vardı galiba bunun.
Evet.
O zaman çok mu kuvvetli oluyor?
Hı.
İyi karakterlerden ne kaldı? Pija robotumuz var galiba.
Evet.
Onu bir tanıt bakalım bize.
Burada pijama maskenin güç şeyi var. Bakın burada kedi çocuğun patisi.
Kedi çocuğun mavi olan patisi, evet.
Ve burada çizgileri var.
Evet, kedi çocuğun çizgileri var.
Burada baykuş kızın kanatları ve burada kanatlarını gösteriyor.
Evet.
İkisinde de bir rengi var.
Evet, baykuş kızın kanatlarını gösteriyor.
Ve kertenkelenin kamuflaj olmasının kısmı burası bak. Hı?
Kertenkele sembolü de var. Bütün pijama maskelerinin sembolleri var üstünde.
Evet.
Evet, Pija Robot bir süper kahraman değil ama süper kahramanların yardımcısı değil mi?
Evet.
İyiler bitti. Kötülerden kim var elimizde?
İki tane şu an.
O ne?
Gece ninjası.
Ha, gece ninjası ne yapıyor bakalım bu kötü?
Yapışkan gücü var, bir şeye yapıştırabiliyor.
Bak sen kötüye bak. Başka ne yapıyor?
Karate yapıyor.
Ha, karate biliyor bir de.
Evet.
Anladım. Öteki ne?
Ay kızı.
Ay kızı ne yapıyor?
Ay kızının ay mıknatısı gücü var, bir şeye vurabiliyor ve ay kaykayı da var. Donla uçabiliyor.
Ay kaykayıyla uçuyor. Ay mıknatısıyla da kötülük yapıyor.
Evet.
Bak sen kötüye bak, maskesi de var. <laughs> Evet.
Evet.
Galiba bu kadar değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz bu kadar. Hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz.
Görüşmek üzere.